Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, E K G Y O'yu çekeceğiz. Önce analiz videosunu çekmeden önce H G V Trade sayfasına bir gelelim. H G V Trade sayfasından panelimizden giriş yapıyoruz hesabımıza. Ve arama kutucuğunun içerisine E K G Y O yazdık. Ve ekrana önümüze ne geldi? Emlak Konut Gayrimenkul'ün seviyeleri geldi. Şimdi buradan önce hemen bir dip zirveye bakalım. Elimizdeki hisse eğer elinizde varsa e, ne durumda bir yıl öncesine göre bakmamız gerekiyor. Şimdi iki bin yirmide şu anki kapanışı iki kırk altı görünüyor. iki bin yirmide arkadaşlar bu hisse bir nokta sıfır altıymış. Şu anki fiyatla kıyaslarsanız yüzde yüz otuz iki yukarıda. Yani geçen yıl diplerden alan biri için portföyünde yüzde yüz otuz ikilik bir artış var. iki bin yirmi zirve fiyatından almış biri söz konusu olsa o da iki otuz yedi civarında almış olacaktı ve şu an yine yüzde üç yukarıda olacaktı. Peki iki bin yirmi bir bu yılın diplerinde bir yerde almış iseniz siz, ee, bu dip fiyatlara göre yüzde on karlı olacaktınız. Eğer zirvelere yakın bir yerde aldıysanız ortalama yüzde sekiz sekiz buçuk civarında da zararlı bir pozisyonunuz duruyor. Şimdi bunları hep niye yaptığımı söylüyorum. Dip zirve analizine bakmadan e, gidip grafiğe bakmayın. Burada ne var? Burada bir dip fiyatından primlenme oranı var. Şu anki fiyata göre bir primlenme fiyatı var. Buna dikkat edin. Yani bu bizim cebimize dursun. Şimdi gelelim bir de radar analizi. Radar analizi de hareketli ortalamalara göre durumu. En son taramalara girdiği tarih bunlar bu arada. Şurada da aynı şekilde. Taramalara girdiği tarihlerde en son ne zaman girmiş? iki Mart'ta girmiş. iki Mart'ta girdiğinde bakın fiyat nereye yakın? elli günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamalara yakın geziyor. Ama iki yüz günlük hareketli ortalamaların üzerindeymiş. Peki daha önce burayı destek alıp çıktığı bir yer gördük mü? Görmedik ama şurada bir aşağı sarktıktan sonra tekrar taramaya girdiği tarihlerde, burada taramaya girmiş mesela. Taramaya girdikten sonra hareketli ortalamaların hemen hemen üzerine attı diyebileceğimiz bir seviyede.
Peki gelelim grafiğe bakalım. Grafikte nasıl görünüyor? Grafikte bir destek direnç bakalım. Grafiğimize geldik. Ne yapacağız? Önce grafikte H G V Trade Lazer'i açacağız ve önce trendin yönünü ve trendin gücünü izleyeceğiz. Her zaman yaptığımız ilk şey bu olmalı. Göstergelere geldik. H G V Trade Lazer dedik. Açtık ekranda lazeri ve lazerin görüntüsünü yorumlayacağız. Şöyle genişletelim. Biraz daha yaklaştırayım. Bakalım. Evet. Şimdi emlak konut şurada bir trend yakalamış. Bakın buraya kadar devam ettirmiş. Sonra küçük bir düşüşten sonra tekrar burada bir trend yakalamış ve buraya kadar devam etmiş. Şu anda trend zayıflamış durumda. Yukarı yönlü bir hareketi görmüş olmamıza rağmen burada trend zayıf. Şimdi burada trend zayıf aşağı düşecek değil. Yatay yönde bir zayıflık. Mesela bu düşey yönde şuraya baktığın zaman düşey yönde bir zayıflık var. Yani hem fiyat aşağı iniyor hem de cidden zayıflıyor. Şu an bu zayıflık yatay yönde. Yani yukarı yönlü gitmek için yeteri bir hesaplama malzemesi bulamamış ama güçlü de görmüyorum demek istiyor size aslında. O zaman bizim burada kırmızı trendi gördüğümüzde hem hemen ne yapmamız lazım? Her zaman diyoruz ya seviyeleri kontrol edeceğiz. Elimizde hep seviyeler olacak. Bu seviyeler ezberinde mi tutarsın, not mu alırsın bilmiyorum ama bu seviyeleri her zaman kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi önce uzun vade büyük dalga bakıyoruz. Şimdi büyük dalgayı getirdik. Büyük dalgadaki problem ne? Şimdi problem şu. Daha önce karar bölgesini aşmaya çalıştı, aşağılara geldi. Aşmaya çalıştı, zorlandı burada bayağı ama burada bakın çok ciddi şekilde karar bölgesini kırdı ve tekrar burayı destek almamış. Yukarı yönlü gitmiş ve yukarıdaki ilk direnç denemesi şurada başarısız. Sonralarında mesela denemelerinde başarısız. Daha sonra deniyor ve bu denemeden sonra aşağı yönlü tekrar geliyor. Karar bölgesini test etmedi. Şu an güçlenmeye çalışıyor. Fakat gördüğünüz gibi burada henüz güçlenmediği gibi aşağıya da test etmedi. Yukarı da gitmedi. Ne yapacağız? O zaman biz burada şunu izleyeceğiz. Şuna bakacağız. Daha önce test ettiği yeri acaba trendi güçlendirip, burada trendi güçlendirip yukarıda iki yetmiş biri tekrar test edip acaba bunu kırabilecek mi? İlk izleyeceğimiz şey bu. İkinci izleyeceğimiz şey ne? Yukarı yönlü eğer bir hareket değil de aşağı yönlü bir hareket söz konusu oluyorsa aşağıda karar bölgesi iki on dört bölgesi bizim için önemli bölge olacak. Önemli bölgeden kastımız ne?
Üzerinde kalması, karar bölgesinin üzerinde kalmasını istiyoruz biz fiyatların. Dolayısıyla burada karar bölgesinin üzerinde kalacak mı kalmayacak mı ona bakmamız gerekiyor. Bunu da izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi burası çok uzak bölgeler. Ben uzun vade değil daha kısa vadede görmek istiyorum diyenler orta vadeyi tıkladık ve getirdik. Şimdi bakalım bu orta vadeyi nasıl yorumluyorduk? Eski videolardan izleyenler zaten öğrenmişlerdir. Karar bölgesinde nasıl önemli diyorsak fiyata, geçiş bölgesi de bizim için önemli bölgedir. Bakın şöyle çizelim. Gördüğünüz gibi birçok yerde takılmalar yaşanıyor. Tekrar destek almalar. Burada çok azar azar düşerken bakın burada çok ciddi bir anda düşüş var. Sonra gelip burayı test etme var. Bakın destek alma var. Burada üzerinde kalmaya çalışıyor. Burada boğuşuyor. Aynı karar bölgesi gibi burası da bizim için sorunlu bölge. Ve diyorum ki geçiş bölgesini iki parçaya bölün. Üst taraf bizim için güvenli bölge, alt taraf e, dikkat etmemiz gereken bölge. Şimdi şöyle çizdim. Üst bandımız burası, geçiş bölgesinin üstü ve geçiş bölgesinin altı. Neresi bizim için daha böyle kendimizi daha güvende hissedeceğimiz yer? Fiyatın hep yukarıda kalmasını istiyoruz. Bakın burada negatif kapattığı bir gün olmasına rağmen üzerinde kalmayı başarmış. Bakın içeride kapatmayı başarmış. İçeride kapatmayı başarmış. Yani niyet olarak aslında pozitif düşünebileceğimiz bir yerde kapatmaya çalışıyor. Aşağısı olumsuz mudur? Hayır. Burada daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yukarısı biraz daha gönlümüzün rahat olduğu bir yer. Alt taraf biraz daha tedirgin olduğumuz yer. Peki bu iki bölge, yani eksi ve artı diye gösterdiğim bu iki bölge sonuç olarak nedir? Burası siz otobüsle bir yolculuk yapıyorsunuz. Bir yerde mola veriyorsunuz gibi düşünün. Şimdi bir düşüş trendi var. Burası bizim mola yerimiz. Bu düşüş trendi bu moladan sonra yukarı yönlü gidecekse bunu işte burada izleyeceğiz. Aşağı gidecekse bunu burada izleyeceğiz. Yani bu mola yerinde ben emlak konuta baktığımda şunu söylerim. Yönünü tayin et. Yukarı mı gideceksin, aşağı mı gideceksin? Şimdi yukarı gidecekse, aşağı gidecekse de bu geçiş bölgesinde şöyle yapın. Üst tarafa doğru bir hareket varsa üst bandını, alt tarafa gidecekse alt bandını ne yapması lazım? Kırması lazım. Yani benim için iki kırk dokuzu yukarı kırabiliyorsa başka bir düşünce oluşur. Eğer aşağı yönlü kırıyorsa iki otuz altıyı başka bir şey. Arasındaki hareketler benim için her zaman aslında izleme yaptığım bölge olarak geçer. O yüzden biz emlak konutu şu an ne yapacağız? Tam da bu iki bölge arasında takip edeceğiz. Ne tarafa doğru bir yönelim söz konusu olacak. Evet, videolar her zaman söylüyorum. Al-sat tavsiyesi içermez. Bunlar bir teknik analizdir, eğitim amaçlıdır. H G V Trade sitesini kullanan üyeler için hazırlanan video. Ama genele sunuyoruz bunu. İzleyenlerin merak ettiği şeyler olursa burada yorumlayabilirler arkadaşlar. Yorum yazabilirler. Beğeni ve yorum sayısına göre de tekrar emlak konutu videolarını çekmeye devam edeceğiz.